Bu bir tuğla, çoğu evin, apartmanın en küçük yapı taşı. Bu ise bir atom modeli. Ortada proton ve nötronlar var. Çevresinde elektronlar dönüyor. Elektronlar burada göründüğü gibi değil, çok hızlı. Elektronların çekirdek etrafındaki dönüş hızı saniyede 2200 kilometre. Korkunç bir hız. Eğer ben bu elektronların sırtına binebilsem dünyanın çevresini 18 saniyede dönerim. Şu tuğlanın da yapı taşı, benim de yapı taşım, havanın da yapı taşı, yeryüzü ve gökyüzündeki her şeyin yapı taşı atomlar. Atomların küçüklüğünü anlamak kolay değil. Şöyle bir düşünce deneyi yapalım. Size söyleyeceğim şeyi hayal edebilecek misiniz? Bu bir dikiş iğnesi. Bir fili hayalen bunun deliğinden geçirmeyi deneyin. Evet, çok zor değil, hayal edilebilir bir şey. Peki bir de şunu deneyin. Burası İstanbul. Kadıköy semti. Kadıköy'ü biraz genişletirsek nüfusu 700 bin olur. Bu 700 bin insan yan yana dizilse, omuz omuza dizilse kaç kilometre uzunluğunda bir insan şeridi olur? Her insanın omuz genişliğini 70 santim kabul edersek 490 kilometre uzunluğunda bir insan şeridi olur. İnsanlar İstanbul'dan itibaren yan yana dizilse uzunluk Ankara'yı bile geçer. Şimdi hayalen bu 490 kilometreye yan yana dizilmiş insanları küçültelim. O kadar küçültelim ki bu insanlar bir saç telinin genişliği içine sığsın. Dümdüz bir şekilde. 700 bin insan saç kalınlığında bir alana sığıyor. Her insanı atom kabul edip küçültüyoruz. 700 bin atom yan yana dizilse bir saç teli kalınlığında oluyor. Ve o sebeple de atomları görmüyoruz.